Uzun ediyorsun.
Röportaj yapalım.
Tamam. İstediğiniz cümle, vurgu var mı?
Erzurum'da bu tür ağaçların olması sevindirici.
Erzurum'da böylesine yaşlı bir kestane ağacının bulunmasından mutluluk duyduk. Neden? Erzurum kadim bir şehir. Kadim bir şehirde böylesine yaşlı ağaçların bulunması, anıt niteliğindeki ağaçların bulunması bizi mutlu etti. Bizim isteğimiz şu. Erzurum'da tarihi eserlerin çevresinde daha çok yeşilin, daha çok ağacın olması, böylesine güzel, değerli yüz on yedi yaşındaki bir ağacın koruma altına alınıp bunların sayısının çoğaltılması. Ama abi, Türkiye'deki bir şey yok. Yeşil, yaşanan yeşil, sera gazı etkisinden koruma, onu da gireyim.
Ha, harika oldu. Ha?
Sera gazı. Bende bu mikrofondan var. Bir fidan bunlardan isterseniz vereyim.
Hocam.
Bu ağaçlar, bunlar önceden burada çok ağaçlar vardı. Burada büyük büyük ağaçlar vardı. Ve belediye bunları önceden, ben burada bir kişi geldi, ağaçları tiymişti. Dedi ki ağaçlar belediye o zamanları bu dirdi. Dedi ki niye bu diyorsun? Ben bu ağaçları hocamının mezunuymuş. Yaşlıydım. Ben bu ağaçları gece yatmadım. Gelirdim bunları büyük sulardım, büyütürdüm. Yani belediye de geldi onları söktü götürdü. Onları da, onlar da millete itiraz etti camının şeyine. Onlar da öyle kaldılar.
Onlar böyle bu kadar yaşlı olduğunu biliyor muydunuz siz?
Onlar tabii yaşlı.
Cemaat mi yıktırmadı ağaçları?
Cemaattan itiraz ettiler, onları da kaldırmadılar, tamam mı?
iki bin onda tescil edilmiş hocam.
Aynen. Yani ikisi aynı ağaçlar aslında aynı fişteler ama ayrı ağaçlar olduğu için ikisi.
Anıt ağaçlarla ilgili iki bin on yılında, on dört Mayıs iki bin on yılında bir tescil işlemi yapıldı. Ee, ağaçlarımızın yaş ölçümleri yine Orman e, İşletme Müdürlüğü'nden e, bir orman mühendisi arkadaşı tarafından yapıldı. Ee, biri yüz on yedi yaşında, biri de yüz altmış iki yaşında yaş tes-, yaklaşık yaş tespitleri yapıldı. Ee, genelde vatandaşlarımız hakkında, e, anıt ağaçlar hakkında da bir bilgisi olmadığı için, e, il müdürlüğümüzce bilgilendirme levhaları yapıldı.